Kayıt.
Çok heyecanlıyım.
Alo alo.
Sinyal geldi bana.
Muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu.
Aa bak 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 başladı. Zaten daha yolun başındayız yani.
Aa, çok iyi bir başlangıç.
Bu akşamki deneme yayınına başlıyoruz.
Burası Türkiye'nin birinci ekranı.
Maşallah efendim, maşallah.
Televizyonun kendisi renkli, insanlar renkli.
Hedefleri düşündüğümüzden çok daha büyük.
Yok artık daha neler.
Her şeyin en güzelini dilemek istiyoruz.
Sporun kötüsü olur mu Şevketçiğim?
Onu yakaladılar mı hadise büyük ölçüde çözülmüş olacak.
Yakında her şeyi öğreneceğiz.
Okul televizyonunda fizik dersini izliyorum.
Atmosferle ilgili sorular çözeceğiz.
Ders çalışmanın bile şekli şemaili değişmiş.
Plüton gezegen değil, gezegenler olacak sadece.
Gelecekte yaşayabileceğimiz, dünyamıza benzeyen bir yer var mı?
İki kıtayı birbirine bağlayan tek şehir olan
Hayallerimin şehrine gidiyoruz.
Zurnada peşrev olmaz.
Mavi Boncuğu dinliyorsun, Emel Sayın karşında.
Onda bunda şundadır.
Zaman ne çabuk geçiyor değil mi?
Ben sizleri bırakır mıyım?
Bizi izlemeye devam edin.
Peki biz kimiz?
TRT hem bellektir hem gelecek.